Peki bir de ons gümüşe bakalım. Bakın arkadaşlar, ons gümüşte otuz iki yirmi iki desteğinin üzerinde tutunmaya devam ediyor. Geçen hafta şurada bir gün onun altında kapattı fakat hemen ertesi gün üstüne çıktı. Ve dün de altına doğru fitil attı fakat hala üstünde. Peki burada durum ne? Burada arkadaşlar yatay hareket devam ediyor. Bakın tepeler sürekli olarak daha aşağıda oluşsa da yatay hareket bandının içinde otuz iki yirmi iki seviyesinin üstünde tutunduğu sürece otuz dört altı otuz dört sekiz bu bandın direnç bölgesine doğru hareketlenebilir. otuz iki yirmi iki desteğini kırarsa da yirmi sekiz seksen hedefi olur. Buranın altında da biliyorsunuz yirmi altı ve yirmi beşten geçen uzun vade yükseliş kanal desteği var. Zaten eğer bu destekler kırılacak olursa bu uzun vadeli yükseliş kanal desteği de yirmi altı yirmi altıya da kadar yükselmiş olur. İkisini bir seferde ziyaret etmiş olur.